Arkadaşlar merhaba. Birim Rehberi serimize birim iddialarının 5. sezonuyla devam ediyoruz. 5. sezon arkadaşlar savaş sezonlarından biridir. Her ne kadar Simaki birimler nerf yemiş olsa da ara ara halen bir nerf yiyip bir güçlenmektedir. Ana sezonlardan biridir arkadaşlar. Genelde hanedanlar ilk başladığınızda size direkt Simakilerinin var mı diye sorarlardı önceden. Bu sezonda arkadaşlar Zilkalyan milislerini açıkçası Simaki iddialarını başlayabilmek için açarız. Çok fazla kullandığı görünmüyor. Fakat şöyle yani eğlenmek istiyorsunuz yani ya da bir birimi dağıtıyorsunuz. Beşli setup oyun oynuyorsunuz 5 kişiyle. Yani kapı filan setup'la oynayan birileri var. Bu birimleri yani yanaştırıp bombayı atıp kaçırarak oynayarak eğlenebilirsiniz. Gaziliğini hasardan değil menzilden gitmeniz gerekiyor. Mesela eğer menzilden giderseniz, hasardan gittiğinizde hani çok damage vereceğim diye düşünebilirsiniz. Fakat uzaktan atamadığınız için birimleri ilk yakınlaştırdığınızda direkt ölecektir. Yani siz daha hasar veremeden. Menzilden giderseniz sur üstünden aşağıya bomba atmanız falan çok kolaylaşıyor. Yani getirip hem uzak mesafeden attığınız için kaçırma olasılığınız daha fazla hem de daha fazla vuracağınız için daha çok damage verebiliyorsunuz. Bu birime dair söyleyebileceğim budur. Simaki birimlere gelince Simaki yiğitler ve Simaki paladinler, bunlar arkadaşlar terfi birimleridir. Bizim tavsiyemiz şu yöndedir. Mesela Simaki yiğitler birinci sayfaya gelelim. Arkadaşlar burada da yazar zaten birim terfisi diye. Bu birinci sayfayı yaptığınızda mızraklı çavuşları bedava verir size bu birimi. Ve 3 sayfayı tamamladığınızda o mızraklı çavuşu diyelim 18 yaptınız. Terfi etmesini sağlar. Yiğit'e ister o birimi terfi ettirebilirsiniz, ister yeni bir mızraklı çavuş kışladan oluşturup, şöyle göstereyim, yakın piyadeden buradan oluşturabilirsiniz. Nerede o? Heh. Buradan yeni birim kurup onu terfi ettirebilirsiniz. Ama şimdi bir kışlanızda hem atıyorum Simaki Yiğit var, hem silahşör var. Aynı maça sokamazsınız. Yani terfisi olduğu birim olduğu için, aynı birim olduğu için bir maça hangisini sokarsanız onu sokarsınız. Bunu neden yapıyorlar onu da söyleyeyim. Mesela silahşörü defans olarak kullananlar var arkadaşlar. Silahşör olduğunda bu paladinler defansı kuvvetli oluyor ve komutanı takip et özelliği oluyor. Kimi arkadaşımız hem silahşör açtı kastı hem de bir tane daha açıp onu paladine terfi etti. Bunu da söylemek isterim size. Benim tavsiyem, şimdi mızraklı çavuşu açacaksınız. Burada şunu okursanız arkadaşlar, Birkaç tane daha böyle terfi birimi vardır. Ben terfi birimi olan birimleri önce birim ağacından açarım. Sonra buradan açarım. Neden? Burada ne diyor? Eğer diyor zaten açtıysan ve oluşturduysan diyor birim kışlandaysa 32 tane teçhizat veririm. 50 birim madalyası veririm. Kışlana da fazladan bir kapasite veririm. Kışla kapasitesi önemli ve ben buna para vermek istemedim. Dolayısıyla <clears throat> Mızraklı Çavuş da yanlış hatırlamıyorsam 7000 şeref mi ne istiyordu? Şerefle Mızraklı Çavuş'u açtım. Silahşörü de mor künye kutusu, o 4. sezondan aldığım künye kutusuyla açtım. Sonra birinci sayfayı yapınca 2 tane kapasitem artmış oldu. Daha çok asker yaratabildim kışlama. Benim tavsiyem nacizane böyledir. Ki o ara Mızraklı Çavuş'u açtığım için akınları kullanarak keşiflerde kasabilirsiniz. Diyelim 18 level maksimum Mızraklı Çavuş. Yani şu 18 levelken siz bunu bitirdiniz. 18 leveli terfi ettiğinizde direkt 18 Simaki Yiğit oluyor. Ama level kapasitesi artıyor. 22'ye çıkıyor. 4 level daha kasıyorsunuz. Full bir Simaki Yiğit'iniz olmuş oluyor. Hem <clears throat> birimi açıp kasabilmek adına avantajlı şerefli açmak. Hem de kapasite, teçhizat, birim madalyası alıyorsunuz. Bu açıdan avantajlı. Yani kazan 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 durumu var burada. Size de nacizane tavsiyem budur. Devam edeyim. Simaki yiğitler keşiflerde, akınlarda, bölge savaşlarında çok kullanılır. Yani tam savaş sezonudur. Kuşatmalarda da etrafınızı sarıp oturtarak yani düşmanı kilitleyebildiğiniz birimlerde. Nerf yedi. Güçsüzleşti. Ama Simaki her zaman Simaki'dir. Bunu unutmayın. Paladin'e gelince arkadaşlar silahşör biriminin terfisidir. Yiğitler için anlattığım her şey geçerli. Silahşörleri birim ağacı şövalyeler kısmından açıp kasıp bu da 18 ya da 19'du tam hatırlamıyorum. Fullerseniz birinci sayfayı yaptığınızda yine teçhizat alırsınız, birim madalyası alırsınız, kışla kapasitesi alırsınız. Bu birim, o birimi terfi ettirdiniz 18 diyelim, tam hatırlamıyor olabilirim. 23'e kadar çıkar. Yani fullemenize 5 level kalmış olur. Aynı mantıkla bunu oynayabilirsiniz. Kalkan duvarı vardır arkadaşlar ve şarj atar güçlü birimlerdir. Bu birimlerin içinde uzun kılıçla çok rahat savaşabilirsiniz. Bir birimlerinizin canlarını da arttırdığınız için daha güçlenir. Yani tavsiye edebileceğim birimler arasındadır. Fakat açması biraz zorlar. O yüzden hani direkt bu sezonu atlayıp burada debelenmenizi istemem. Namkanınızı açın, kondotunuzu açın. Bir yandan Zilkalyan'ı açmanız lazım başlamak için.
Yanlış hatırlamıyorsam burada serbesttir, rütbelidir, bir sürü takvimden bakmanız gereken iddia var. Yani ve bu birimleri kastıktan sonra açın. Mesela çavuş götürmeniz gerekecek kuşatmaya. Bir level, 2 level yeni açtığınız bir çavuşu 10 maç kuşatmaya götürürseniz oyundan ciddi sıkılabilirsiniz. Yani kasılı olmayan bir birim. Zaten çavuş sadece keşiflerde falan işe yarayan bir birim. Akınlarda beni takip et özelliği olduğu için silahşör de keza öyle. Siz bunu bir de kasmadan oynarsanız maçtan tad alamayacaksınız. Ama o birimi 10 kere, 7 kere, 8 kere, kaç kereyse artık iddiayı tamamlamak için kuşatmayı falan götürmenizi istiyor sizden. Durum bu olduğu için Namkanınızı açın, Kondot'u açın <clears throat> ya da diğer anlatacağımız sezonlardan bir mavileri açarken Zilkalyan'ı açıp bunu yapabilecek hale gelin. Bakın mesela rütbeli var. Ha, rütbeli var. O ara çavuşu, silahşörü kasmış olursanız serbest vardır vesaire. Burada oynayarak bu iddiaları daha rahat tamamlayabilirsiniz. Sifonariler arkadaşlar bölge savaşlarında hanedanlar için aranan birimlerdendir. Özellikle savunmada. Savunmada kapının yanlarına koyduğunuz fortelerin içine koyarsınız. Kargıyla koruyorsunuz ya da kapılarla koruyorsunuz diyelim orayı. İmparatorluk muhafızlarıydı adı. Bu birimler içinde korunur. Siz içeri girecek at şarjlarını, akınları sifolarla yakarak püskürtürsünüz ve karşısında hangi birim olursa olsun durdurup şahlandırabilir arkadaşlar. Ateşe dayanıklı yazsa bile sifo karşısında bir dayanıklılığı olmaz. Hürmüz ateş çıkıyor, öyle düşünebilirsiniz. Yani bu birliğe sahipseniz hani kimin sifosu var şeklinde direkt sorarlar. Direkt böyle sifonuz olduğu için savaşa katılabilir. Daha kolay tecrübe edinebilirsiniz. Böylece o atmosferi tadabilirsiniz. Aranan özel birliklerden biridir. Bu sezona dair anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.